Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Son dakika bir gelişmesi var. Bunu sizlere duyurmak istedik arkadaşlar. Biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı'nda çalışan işçiler ek ödeme alamıyor. Ek ödeme almak için birçok sendika sağlı sollu basın açıklamaları yaptı, duyurular yaptı, muhalefet milletvekilleri kanun teklifleri verdi, soru önergeleri verdi ama bir türlü bu problem hallolmadı. Pandemi de geldi geçti bitiyor neredeyse arkadaşlar. Hani aşılar da geldi, vurulmaya başladık. Belki de 2-3 aya bu pandemiden kurtulacağız arkadaşlar ama işçiler hala ek ödeme alamadı arkadaşlar. Ve Sağlık Bakanlığı Kamu Hastaneleri Genel Müdürlüğü tarafından bir sağlık sendikasına bu konuyla ilgili bir cevaben yazı geldi arkadaşlar. Yazıya birlikte bakalım. Bir sağlık sendikasına diyor, ilgi 19.4.2021 tarihli ve sayılı yazınız. Sağlık tesislerinde çalışan işçilerin pandemi ek ödemesine yararlandırılması hususunda yazınız incelenmiştir diyor. Sendika Sağlık Bakanlığı'na işçilere ek ödeme verin diye yazı yazmıştı arkadaşlar. Bakanlık da bu ek ödeme yazısına cevap yazdı arkadaşlar. Bakanlığımıza bağlı sağlık tesislerine görev yapan personele 209 sayılı kanunun 5. maddesine dayanılarak hazırlanan 4.3.2020 tarihli ve 31.058 sayılı resmi gazetede yayınlanan Sağlık Bakanlığı'na bağlı sağlık tesislerinde görevli personele ek ödeme yapılmasına dair yönetmelik usul ve esasları çerçevesinde ek ödeme yapılmaktadır. Mezkur ek ödeme yönetmeliğinin kapsam başlıklı 2. maddesinde Sağlık Bakanlığı'na bağlı sağlık tesislerinde görev yapan memurlara sözleşmeli personeli 663 sayılı sağlık alanında bazı düzenlemeler hakkında kanun hükmünde kararnamenin 42. ve 45. maddeleri uyarınca istihdam edilenler hariç açıktan vekil atananları sağlık tesislerinde 4.11.1981 tarihli ve 2547 sayılı Yükseköğretim Kanunu'nun 38. maddesine göre görevlendirilenleri diğer kamu kurum ve kuruluşlarının kadrolarında bulunan ve haftanın belirli gün ve saatlerinde veyahut belirli vakalar ve işler ile en az bir ay süreyle görevlendirilen sağlık personelini kapsar. Hükmü kapsamında yer alan personele ek ödeme yapılmaktadır. Bilgilerinizi rica ederim demiş arkadaşlar. Bürokrat imzalamış göndermiş. Diyor ki arkadaşlar yine sağlık çalışanlarına kısa öz bir şekilde bu yazı ne demek istiyor diye söylerseniz özetini geçeyim. Sağlık çalışanlarına, sağlık işçilerine daha doğrusu arkadaşlar, sağlık çalışanlar değil de sağlık işçilerine ek ödeme maalesef yok. Bakanlık bunu açıklamış yine. Sendikaya göndermiş arkadaşlar. Evet, durum bu yönde arkadaşlar. Biz gelişmeleri sizlere sunmaya mükellefiz. Sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bir gelişme olduğunda kaçırmamak için kanala abone olup bildirim zilini açın diyorum. Maalesef bu böyle yine ek ödeme olmadı arkadaşlar. Umuyoruz bir gelişme olursa sizlere olumlu manada bir haber sunarız, bir haber veririz arkadaşlar.
Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. İkisi de özel videolardır. İkisi de sizleri ilgilendiren, kafanızda soru işaretlerini barındıran ve bunları çözen iki özel videodur arkadaşlar. Normalde videolar izleyin demem çoğunlukla ama bu iki videoyu da izlemenizi hararetle öneriyorum. Durum bu yönde arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.